Merhaba, bugünkü özel sohbetimize hoş geldin. Bugün senin de merak ettiğini bildiğimiz bir kaynağı, Orhan Pamuk'un Masumiyet Müzesi'ni masaya yatırıyoruz. Elimizde hem romandan çarpıcı bölümler var, hem de yazarla ilgili bazı notlar.
Evet, hoş geldin sen de. Bugünkü konumuzun kalbinde Kemal'in Füsun'a duyduğu o dillene destan, hatta hayatını ele geçiren aşkı var. Ama hemen söyleyelim, bu sadece bir aşk hikayesi değil, çok daha fazlası.
Kesinlikle. Yani senle birlikte saplantı nedir? Hafıza nesnelerle nasıl konuşur? Koleksiyonculuk nasıl bir tutkudur? Bunlara bakacağız. Ve tabii 70'ler 80'ler İstanbul'u. O atmosferi de unutmamak lazım.
Aynen öyle. Amacımız da bu zengin anlatının içindeki o hani dikkat çekici fikirleri, katmanları birlikte biraz deşmek, anlamaya çalışmak.
Harika. O zaman şöyle bir yol haritamız var diyebiliriz. Önce Orhan Pamuk kimdir? Edebiyatımızdaki yeri nedir? Ona kısaca bir bakarız. Sonra Kemal ve Füsun ilişkilerinin iniş çıkışları, özellikle de Kemal'in nesnelerle kurduğu o tuhaf bağ.
Hı hı.
Ardından dönemin İstanbul'una bir pencere açacağız ve son olarak da romanın o eşsiz yanı, yani müzeyle olan bağlantısı. Nasıl başlayalım mı?
Başlayalım tabii. Orhan Pamuk deyince yani Türkiye'de edebiyatla az çok ilgilenen herkesin aklına ilk gelen şeylerden biri 2006'daki Nobel Edebiyat Ödülü, değil mi?
Elbette.
Bu ödülü alan ilk ve tek Türk yazar olması bile başlı başına onun yerini anlatıyor aslında.
Çok önemli bir nokta bu. Peki ya eserleri? Hani hep tekrar eden onun imzası diyebileceğimiz temalar var mı? Kaynaklarda sık sık Doğu-Batı gerilimi, kimlik meselesi, bir de tabii o meşhur İstanbul melankolisi geçiyor.
Spit. Pamuk'un dünyası bayağı katmanlı. Mesela şey var, Benim Adım Kırmızı. Biliyorsun uluslararası alanda çok ses getirmişti.
Hı hı. Nakkaşlar falan vardı değil mi?
Aynen. Osmanlı ve İran nakkaşları üzerinden Doğu'nun görme biçimlerini Batı sanatıyla karşılaştırıyor. Ama bunu yaparken de sürükleyici bir aşk ve cinayet hikayesi anlatıyor. Yani öyle kuru kuruya bir analiz değil. Zaten aldığı ödüller de ortada. Fransa'da, İtalya'da, İrlanda'da bayağı önemli ödüller.
Bir de Kar romanı var Pamuk'un. Kendisi ilk ve son siyasi romanım diyor bunun için. Kars'ta geçiyor ve o dönemin yani Türkiye'nin siyasi, toplumsal gerilimlerini işliyor. Farklı görüşler arasındaki çatışmalar.
Evet, o da çok güçlü bir romandı. New York Times bile 2004'ün en iyi 10 kitabından biri seçmişti. Bu da Pamuk'un sadece estetik kaygılarla değil, toplumsal sorunlarla da ne kadar ilgili olduğunu gösteriyor aslında.
Peki Pamuk'un sadece yazar kimliği mi var? Eleştirel bir duruşu olduğundan da bahsediliyor kaynaklarda. Özellikle 90'lardan sonra insan hakları, düşünce özgürlüğü gibi konularda yazdığı yazılar.
Doğru.
Bu yazılarını sonra Öteki Renkler kitabında topladı. Yani bir aydın sorumluluğu da taşıyor diyebiliriz. Tabii biz burada sadece kaynaklarda yer alan bilgiyi aktarıyoruz. Hani herhangi bir yorum katmadan, taraf tutmadan.
Anladım, anladım. Bir de akademik yönü var sanırım. Columbia Üniversitesi'nde ders veriyor, değil mi?
Evet, karşılaştırmalı edebiyat ve yazarlık dersleri veriyor. Çeşitli uluslararası akademilerin de şeref üyesi. Yani hem yaratıcı tarafı güçlü hem de entelektüel birikimi olan bir isim.
Tamam, bu genel çerçeveyi çizdikten sonra artık Masumiyet Müzesi'nin içine, o yoğun duygu dünyasına, Kemal ile Füsun'un hikayesine geçelim mi yavaş yavaş?
Geçelim geçelim, çok merak uyandıran bir hikaye çünkü.
Hikaye nasıl başlıyordu? Varlıklı bir aileden gelen Kemal, kendisinden daha mütevazı bir çevreden, uzak akrabası olan Füsun'a, o genç ve güzel kıza aniden tutuluyor.
Evet ve o gizli buluşmaların mekanı, Merhamet Apartmanı. O ilk anlar çok canlı anlatılıyor romanda hatırlarsan. Bahar havası, açık pencereden gelen o deniz ve ıhlamur kokusu çok atmosferik.
Bir de şey detayı vardı, arka bahçede top oynayan çocuklar küfürleşerek oynuyorlar.
Hah, evet, o çok ilginç bir detay. Kemal ve Füsun, o çocukların hoyratlığıyla kendi yaptıkları şey, yani o gizli aşkları arasında bir paralellik kurup gülümsüyorlar. O anki mutluluk o kadar yoğun ki bu ironi bile onları rahatsız etmiyor gibi.
Ama işin bir de diğer tarafı var. Kemal, Füsun'la bu gizli aşkı yaşarken aynı zamanda kendi sınıfından Sibel'le nişanlı. Modern, batılı değerlere sahip biri Sibel. Bu durum nasıl bir gerilim yaratıyor?
İşte o tam bir çatışma noktası. Sibel'in mesela Kemal'in ofisinde sevişmekten rahatsız olup kendimi sekreter gibi hissediyorum demesi, bu küçük bir detay gibi görünse de çok şey anlatıyor aslında.
Ne anlatıyor peki?
Yani bu sadece kişisel bir kapris değil. Dönemin toplumsal ikiyüzlülüğünü, sınıf farklarını, kadın erkek ilişkilerine bakıştaki o çifte standardı gösteriyor. Sibel modern görünüyor ama evlilik öncesi ilişki konusunda ciddi korkuları var. Romanda buna antropolojik gerçekler deniyor hatta.
Antropolojik gerçekler mi? İlginçmiş.
Evet, yani 1975 İstanbul'unda evlilik öncesi seks meselesi farklı çevrelerde bambaşka algılanıyor. Sanki incelenmesi gereken bir toplumsal olgu gibi.
Yani Kemal ve Sibel gibi daha batılılaşmış üst sınıf nişanlıları arasında belki biraz daha hani tolere edilebilir bir durum ama genel norm kesinlikle evlilik. Peki Füsun nerede duruyor bu denklemde? 18 yaşına yeni girmiş olması bir anlamı var mı bunun?
Yaşı hukuken durumu değiştiriyor belki ama toplumsal baskı açısından pek bir fark yaratmıyor olabilir. Asıl farkı yaratan sınıf ve ahlak anlayışı. Bak mesela Füsun güzellik yarışmasına katılmak istiyor. Annesi Nesibe Hala destekliyor ama Kemal'in annesi Vecihe Hanım bunu duyunca Nesibe Hala'ya tavır alıyor.
Neden?
Çünkü Vecihe Hanım için bu, yani bir akraba kızının güzellik yarışmasına katılması ahlaken düşük bir davranış, kendi sınıflarına yakışmayan bir şey. İki ailenin dünyaya bakışı arasındaki o derin uçurumu gösteren çok net bir örnek bu.
Anlıyorum. İşte tam bu karmaşanın ortasında çok basit bir nesne, bir küpe her şeyin yönünü değiştiriyor gibi. Kemal'in hayatımın en mutlu anı dediği o an, Füsun'un kulağından düşen o inci küpe. Neden bu kadar kritik o an?
Çünkü o küpe, Kemal'in daha kendisi bile farkında olmadan başlattığı o devasa koleksiyonun, o müzenin ilk adımı, ilk parçası oluyor. Hani gerçek koleksiyoncular da öyle gir ya, ilk parçayı alırken işin nereye varacağını pek bilmezler. İşte o küpe, o anın, o mutluluğun ve Füsun'la olan bağlılığın somut bir sembolü haline geliyor. Bir saplantının tohumu atılıyor aslında.
Ama o mutluluk maalesef kısa sürüyor. Füsun aniden ortadan kayboluyor ve Kemal için korkunç bir dönem başlıyor. Acı, arayış, takıntı.
Evet, tam bir yıkım yaşıyor. Kemal, Füsun'u hatırlatan her şeyden kaçıyor. Şanzelize butiğin önünden geçemiyor mesela. Kendi lüks hayatını bırakıp Fatih'in arka sokaklarında ucuz otellerde kalıyor. Gece gündüz Füsun'u arıyor. Bu sadece fiziksel bir arayış da değil.
Nasıl yani?
Ruhsal bir arayış aynı zamanda. Kendi kimliğini, hayatının anlamını sorguluyor. Füsun'u ararken aslında kaybettiği mutluluğu, belki de kendini arıyor.
Ve sonunda buluyor Füsun'u ama evlenmiş. İşte burası yani romanın belki de en inanılmaz kısmı başlıyor, değil mi? Kemal'in tam 8 yıl boyunca her akşam Füsun ve kocasının evine yemeğe gitmesi.
Evet, rakamlar bile veriliyor. 2864 gün, 1593 ziyaret. Düşünsene, bu nasıl bir ruh hali? İnanılır gibi değil.
Hem çok büyük bir aşk göstergesi hem de biraz şey gibi, mazoşistçe.
Öyle de denebilir belki. Kemal için bu ziyaretlerin çift taraflı bir anlamı var. Bir yandan romanda dediği gibi mutluluk insanın sevdiği kişiye yakın olmasıdır yalnızca. Füsun'un yanında olmak, onu görmek, sesini duymak acısını biraz hafifletiyor, bir teselli buluyor.
Ama
Ama diğer yandan da sevdiği kadına bu kadar yakın olup ona dokunamamak, sahip olamamak, bu da sürekli bir ıstırap kaynağı tabii. İnanılmaz bir gerilim.
ve işte bu ziyaretler sırasında o meşhur koleksiyon başlıyor. Kemal, Füsun'a ait ya da onun dokunduğu şeyleri gizlice toplamaya başlıyor. Neler yok ki? Tuzluk, gazoz şişesi, küllükteki izmaritler, tam 4213 tane, dondurma külahı, köpek bibloları, ayva rendesi, hatta kullanılmış mendil.
Bu nesneler ne anlama geliyor Kemal için? Neden topluyor bunları?
O nesneler artık sadece eşya değil Kemal için. Onlar Füsun'la geçirdiği anların, özellikle mutlu anların kanıtı gibi. O anları tekrar yaşamak, acısını dindirmek, zamanı durdurmak için bir yol buluyor sanki onlarda. Romanda çok güzel bir cümle var. Mutlu anlardan geriye kalan eşyalar, o anların hatıralarını bize o mutluluğu yaşatan kişilerden çok daha sadakatle saklarlar diyor.
Çok etkileyici. Nesneler insanlardan daha sadık yani.
Evet, bir bakıma öyle. Nesneler, geçip giden zamana, kaybolan aşka karşı bir direniş aslında. Hafızanın sadık bekçileri oluyorlar Kemal için.
Füsun'un trajik ölümünden sonra bu biriktirme eylemi nasıl bir şeye dönüşüyor peki? Kemal dünyayı gezip binlerce müze ziyaret ediyor. Özellikle küçük, kişisel müzelerden etkilenmesi. Bu ne anlatıyor bize?
Füsun ölünce o nesneler artık sadece anıları saklamakla kalmıyor, Füsun'un yokluğunda onun yerine geçiyor adeta. Onun varlığını temsil ediyorlar. Kemal'in dünya turuna çıkıp 1743 müze gezmesi, özellikle de Paris'teki Edith Piaf Müzesi, Amsterdam'daki Spinoza'nın evi, Berlin'deki Şeyler Müzesi gibi daha küçük, daha kişisel hikayeler anlatan yerlere gitmesi çok manidar.
Neden manidar?
Çünkü oralarda gördüğü o sıradan eşyalar, bir sanatçının tarağı, bir filozofun diş fırçası, boş sandalyeler, ilaç şişeleri ona şunu gösteriyor. Kendi biriktirdiği, başkalarının gözünde belki çöp olan nesnelerin de bir değeri, bir hikayesi olabilir. Bu onun kendi koleksiyonunu meşrulaştırmasına, ona farklı bir gözle bakmasına yardım ediyor. Ona ilham veriyor aslında.
Kaynaklarda mağrur ve utangaç koleksiyoncu tiplerinden bahsediliyor. Kemal başta utangaç mı? Nasıl bir dönüşüm yaşıyor?
Evet, başlangıçta tam bir utangaç koleksiyoncu, toplumun çevresinin bu garip tutkusunu anlamayacağından çekiniyor, biriktirdiklerini gizliyor. Bu onun sırrı, mahrem yarası gibi. Ama o gezdiği müzeler, özellikle sıradan hayatlara adanmış olanlar ona cesaret veriyor. Anlıyor ki en kişisel hikayeler, en sıradan nesneler bile kamusal alanda sergilenebilir, bir anlam taşıyabilir. İşte o zaman mağrur bir koleksiyoncuya dönüşüyor. Koleksiyonunu gururla sergileyen, onun anlamını savunan biri oluyor. Kendi acısını, aşkını topluma kabul ettirme çabası da var tabii bunda.
Bu nesneler ve koleksiyon meselesi bizi ister istemez romanın geçtiği döneme, yani 70'ler ve 80'ler İstanbul'una götürüyor. Çünkü o nesneler sadece Füsun'a ait değil, aynı zamanda o dönemin ruhuna da ait, değil mi?
Kesinlikle o dönem İstanbul'u, yani romanın en önemli karakterlerinden biri adeta. Sessiz ama çok güçlü bir karakter.
Evet, bu çok hissediliyor. Roman bir yanda Nişantaşı gibi zengin, batılılaşmış semtlerin o pırıltılı ama belki biraz da yapay hayatını anlatıyor.
Diğer yanda Çukurcuma gibi daha eski, daha mütevazi semtlerin dokusu var. O dönemin sosyal hayatına dair neler kalmış aklında? Mesela Hilton'daki nişan töreni. O sahne çok detaylı.
O nişan sahnesi tam bir dönem özeti gibi gerçekten. Bir tarafta modernleşme hevesi, gösteriş, ithalatın zor olduğu bir dönemde yurt dışından kaçak getirilen Avrupa içkileri bulma telaşı. Düşünsene. Diğer tarafta davetliler arasındaki o bariz sınıf farkları, fısıltıyla yayılan dedikodular, kim ne giymiş, kim kiminle gelmiş, hatta Orhan Pamuk ve ailesinin de orada olduğunun söylenmesi, kurguyla gerçek iç içe geçiyor.
Çok ilginç. Başka neler var? Meltem gazozunun lansmanı vardı, Alman modelli falan.
Evet. Meltem gazozu, İyi Türk meyveli gazozu. Onun reklamları, lansman partisi, gençlerin buluşma yeri Fuaye sineması, Akşam gazetesindeki o beyaz karanfil köşesi, Süreyya Sabir'in yazdığı sosyete dedikoduları. Bunlar hep o dönemin popüler kültürü.
Yılbaşı tombaları vardı bir de. Hediye olarak alakasız şeyler çıkıyordu, çocuk çorabı gibi.
Aynen. O küçük detaylar çok şey anlatıyor. Cenazeler bile farklı. Teşvikiye Camii'ndeki o kalabalık cenazeler. İnsanlar sanki acıyı paylaşmaktan çok bir araya gelmek, sosyalleşmek için oradalar. Siyasi cinayetlerden sonra yakaya fotoğraf takma adeti. Ya da zenginlerin arkadaşlarını arabayla şehir turuna çıkarması. Artık kalmadı böyle şeyler. Bunların hepsi o yılların İstanbul'unun sosyal bir haritası gibi.
Gündelik hayata dair detaylar da çok zengin. Meltem gazozundan bahsettik. Peki ya Yeşilçam? Türk sinemasının romandaki yeri nasıl?
Yeşilçam çok önemli bir arka plan. Özellikle sansür konusu Hayal Hayati karakteri üzerinden ele alınıyor. Sansür kurulunun tavrı, yapımcıların durumu, Pelür Film gibi, yıldızlar, melodramlar, o bildik aşk, namus, fedakarlık temaları. Bunlar hem karakterlerin izlediği filmlerle hem de kendi hayatlarındaki yansımalarıyla romanda yer buluyor.
Evdeki radyo ve televizyonun rolü de unutulmamış. TRT yayınları, haberler, diziler, hatta Kurt Waldheim'ın kime benzediği üzerine sohbetler falan çok gerçekçi anlar.
Kurban Bayramı mesela çok canlı anlatılıyor. Geleneksel kutlama, kurban kesme, etin dağıtılması, Kemal'in ailesinin o laik ama geleneklere de bağlı duruşu, şoför Çetin Efendi ile Kemal'in arabada yaptığı o dini sohbet, Hazreti İbrahim kıssası, Allah sevgisi, karşılıksız vermek üzerine, bunlar toplumun farklı kesimlerindeki inanç yapısını gösteriyor. Bayram yerleri, atlı karıncalar, hepsi o dönemin renkleri.
Fenerbahçe maçı coşkusu, İnönü Stadı'nın atmosferi.
Tribünler, sloganlar, aile içinde görücü usulü evlilik tartışmaları, hepsi çok canlı tablolar gerçekten.
Ama tabii madalyonun bir de öbür yüzü var. Roman, 70'lerin sonu 80'lerin başındaki o siyasi çalkantıyı da es geçmiyor. Sağ-sol çatışmaları, sokaklardaki şiddet, bombalar, boykotlar ve tabii 12 Eylül darbesi, sokağa çıkma yasakları, bunlar karakterlerin hayatını birebir etkiliyor.
Şehrin kendisi de değişiyor, sorunlar artıyor. Eski otobüsler, trafik kazaları. Şişhane'deki o korkunç kaza mesela. Bir de Boğaz'daki o tanker yangını vardı, Independenta. Tüm şehri kaplayan kara duman.
Evet, o olay da dönemin travmalarından biri. Ve tüm bunlar nerede yaşanıyor? Merhamet Apartmanı'nda, Şanzelize Butik'te, Hilton'da, Çukurcuma'da, Nişantaşı'nda, Cihangir'de, Fuaye'de, Yıldız Parkı'nda, Boğazyalılarında, Aleko'nun yeri gibi meyhanelerde, Huzur Lokantası'nda. İstanbul sadece bir dekor değil, yaşayan, nefes alan bir karakter adeta.
İşte bütün bu nesneler, anılar, mekanlar, dönemin ruhu sonunda hepsi tek bir yerde toplanıyor, müze fikri. Kemal, o biriktirdiği binlerce nesneyle dolu evi, Füsunların eski evini bir müzeye dönüştürmeye karar veriyor. Bu fikir nasıl doğuyor?
Aslında bu Kemal'in o koleksiyonculuğunun saplantısının doğal bir uzantısı gibi. Evi Nesibe Hala'dan alıyor ve içindeki her şeyi Füsun'un yaşadığı zamanki gibi koruyarak adeta zamanı donduran bir anıt mekan yaratmak istiyor. Ama bu mekanın bir de hikayesine ihtiyacı var. İşte o noktada da yazar giriyor devreye.
Yani Kemal, müzenin kataloğu olsun diye kendi hikayesini yazdıracak birini arıyor ve yolu Orhan Pamuk'la kesişiyor. Ve Pamuk da romanı Kemal'in ağzından ben diyerek yazıyor. Bu da ilginç bir katman. Hatta Pamuk romanda kendisi de var. Füsun'u tanıdığını, nişanda dans ettiklerini söylüyor. Bu kurgu gerçeklik ilişkisini nasıl etkiliyor sence?
Bu biraz postmodern bir oyun aslında. Yazarın metne dahil olması, kurguyla gerçek arasındaki sınırı bilerek bulanıklaştırıyor. Roman sadece bir aşkı değil, aynı zamanda kendi yazılma hikayesini de anlatıyor. Kendi üzerine düşünen bir metin ortaya çıkıyor. Bu da sana, dinleyiciye farklı bir düşünme kapısı aralıyor.
Peki müzenin amacı ne? Sadece Kemal'in aşkını mı anlatıyor?
Hayır, çok daha fazlası. Evet, merkezde Kemal ve Füsun'un aşkı var ama müze aynı zamanda kaybolan bir dönemin İstanbul'unu, gündelik hayatın detaylarını, eşyaların ruhunu, kolektif hafızayı korumayı amaçlıyor. Kemal'in hayali şu, gelecekte insanlar, işte romanda dediği gibi Kayseri'den gelen öğrenciler, Japon turistler bu müzeyi gezip hem bu aşkı hem de o dönemin İstanbul'unu hissetsinler.
Hatta daha da ilginci, İstanbul'un diğer koleksiyoncularının, o çöp evlerdeki kardeşlerin, biriktirdiklerinin de belki bir gün orada sergilenebileceği fikri var.
Yani kişisel bir saplantıdan yola çıkıp daha kamusal, daha kolektif bir hafıza projesine dönüşüyor.
Aynen öyle. Roman ve müze birbirini tamamlayan, birbirini açıklayan, iç içe geçmiş iki yapı. Bu da Masumiyet Müzesi'ni hem edebiyat hem de kavramsal olarak çok özel bir yere koyuyor bence.
Gerçekten de üzerine konuştukça daha da derinleşen bir hikaye. Bugün seninle Orhan Pamuk'un Masumiyet Müzesi dünyasına girdik. Kemal'in Füsun'a olan o sınır tanımayan aşkına, hafızayla nesneler arasındaki o garip ama güçlü ilişkiye, koleksiyonculuğun ruhuna ve tabii 70'ler 80'ler İstanbul'una baktık.
Evet, bu sohbet bize gösterdi ki bazen en kişisel takıntılar bile bir dönemi, bir şehri, insanın zamanla, kayıpla, nesnelerle kurduğu o karmaşık bağı anlamak için bir anahtar olabiliyor. Kemal'in hikayesi yani bireysel bir dramın çok ötesinde şeyler düşündürttü bize.
Peki, bitirirken sana üzerinde kafa yorabileceğim bir soru bırakalım mı? Romanın sonunda Kemal, onca acıdan, kayıptan, saplantıyla geçen yıllardan sonra herkes bilsin çok mutlu bir hayat yaşadım diyor. Sence bu nasıl mümkün? Acıyla mutluluk bu kadar iç içe geçebilir mi gerçekten? Bir hayatı onca şeye rağmen dönüp bakınca mutlu yapan şey ne olabilir?
Ya da belki şöyle düşünürsün, nesneleri biriktirmek, geçmişi, kaybettiklerimizi gerçekten yaşatır mı? Yoksa bu sadece kendimizi avuttuğumuz kırılgan bir teselli mi? Kendi kişisel tarihimizi, anılarımızı bir müzede sergilemek, bu ne anlama gelirdi acaba?
İşte bu sorularla seni baş başa bırakalım. Bir sonraki sohbetimizde görüşmek üzere. Hoşça kal.
Hoşça kal.